Evet, merhabalar. Bugün biraz e, estetikteki güncel trendlerden bahsetmek istiyorum. E, biraz bu konuda konuşalım istiyorum. E, estetiğin her zaman bir baş belası vardır. Çekici olmakla dikkat çekmek arasında çok küçük bir nüans var. Ama son günlerde beklentiler, talepler sanki dikkat çekmek üzerine yoğunlaşılmış gibi e, bir algı oluşturdu bende. Bana göre dikkat çekmek çok doğru bir şey değil. Çekici olmak iyi bir şey. Çünkü dikkat çekmek demek ne demek? Ee, biraz yadırgayıcı, biraz garipseyici, biraz farklı hissedildiği için bakışların üzerinizde toplanması demek. Ama çekici olmak böyle bir şey değil. Ama çekici olmak olmalı. Çekici olmak karşıdaki insanda güzel duygular oluşturarak ve bir işlem, bir ameliyat ya da ufak tefek uygulamaların yapıldığı belli olmadan güzel görünmek, sağlıklı görünmek, diri, dinamik görünmek olmalı. Şimdi bu kargaşa içerisinde eğer amaç dikkat çekmek olur ise o zaman siz de dışarıda görüyorsunuzdur. Garip garip görüntüler ortaya çıkıyor. Yani kocaman orantısız dudaklar, çizgi şeklinde yukarıya gitmiş kaşlar, vücutla uyumsuz e, popolar, kocaman memeler, bacak boylarının değişikliği. O zaman da bunlar dikkat çekiyor. Yani bakışların üzerinize topluyor ama e, hoş duygularla bakışlar üzerinize gelmiyor. Bunları size aslında e, ufak ufak böyle değişik videolarda çizerek anlatmak istiyorum. Bugün örneğin kaştan bahsedelim. Hani yukarıdan aşağıya gideriz. Bir sonrakinde belki de dudak çalışırız. Belki meme, popo, herhangi bir şey çalışabiliriz. Aslında siz isterseniz merak ettiğiniz vücut bölgesi olursa oradan da başlayabiliriz. Yorumlara bunu bırakabilirsiniz. Şimdi kaş önemli bir şey. Kaşın kalkık olması her zaman çekicilik gösterir. İnsana dinamik görüntü verir. Ama ben de dışarıda görüyorum. Değişik kaş şekilleri var. Evet, kaş kalkık ama yüzü sertleştirmiş. Bazen uzaylı gibi görünüyor. Bazen Angry Bird gibi görünüyor. Ee, neden böyle? Çünkü oranlar değişiyor. Oranlar bozuluyor. Yani oranları bozduğunuz an doğallıktan uzaklaşırsınız. O zaman da sentetik ve mekanik görünürsünüz. Şimdi kaş nasıl olmalı? Şimdi bunun belirli bir oranı var. Değil mi? Yüzde de oranı var. Kendi içerisinde de oranı var. Şimdi ben kaba taslak bir şeyler çizeceğim şöyle. Tabii ufak tefek hatalar olabilir ama e, ana hatlarıyla kaş nasıl olmalıdır diye şöyle bir şey göstereceğim size. Evet, hızlı hızlı çizmeye çalışıyorum. Evet. Fena da olmadı.
Evet. Şuraya da küçük bir ağaç çizelim gibi. Bizim, benim yaştakiler hatırlar, Bob Ross vardı televizyonda, beş dakikada küçük böyle müthiş tablolar yapardı. Bizi resimle tanıştıran adamdı. Rahmetli oldu tabii. O zaman iş çok kolaymış gibi gelirdi. Eğer bir kişi bir şeyi yaptığında, aa bunda ne varmış, bunu ben de yaparım diyorsanız bilin ki o kişi o işi iyi yapıyordur. Evet, şimdi kaşımız bu. Olması gereken oranlarda kaş bu. Peki başka nasıl olabilir? Yine diğer kaşımızın boyutu da böyle olsun. üç aşağı beş yukarı. Evet. Bu da şimdi, evet, bu da başka bir kaş oldu. Şöyle yaptık. Benzer uzunlukta. Evet, şöyle tuttuk. Şimdi iki tane kaş var. Burada iki tane kaş var. İkisi de kalkık. Neye göre kalkık diyoruz? Örneğin şunun altından bir çizgi çiziyorum. Şunun da alt sınırından bir çizgi çiziyorum. Evet, bu da kalkık bir kaş, bu da kalkık bir kaş. Peki ne fark var? Ya da hangisi güzel? Şimdi bu kaşın en yukarıda olduğu yer ucu, şurası. Yani yan kısmı, kulağa bakan kısım. Buradan yukarıda. Evet, kalkık bir kaş. Evet, bu da öyle. Benim sevdiğim, olması gerektiğini önerdiğim kaş şekli. Evet, bu buradan kalkık. Evet, bu da kalkık, bu da kalkık. Peki esas temel fark ne? Bu kaşın en yukarıda olması gereken yer şurası, bakın. Burası buradan da buradan da yukarıda. Ama bu düz bir çizgi gibi, en yüksek yer burası, düşük yer de burası. Bu şimdi dikkat çeken bir kaş. Bu ise doğal, yani bu kaş şekline sahip olunduğunda doğal bir işlem geçirmediği, yani bir işlem geçirdiği belli olmayan ve dinamik bir görüntüye neden olan kaş. Bu güzel. Bu dikkat çekici. Şimdi bu kaşları, yani bu kaşı kaldırmak, e, şimdi gelindiğinde, bir şey istenildiğinde sonuçlarının ne olduğunun bilinmesi lazım. Şimdi bu kaş yapılabilir mi? Yapılabilir. Kaş kalkık mı? Kalkık. Evet, ama güzel mi? Güzel değil. Tabii ki bu renk gibi, yani zevklerle de ilişkili bir şey. Israrla ben böyle kaş şekli istiyorum denilirse yapılabilir ama bu daha sonra bu kaş şekline getirilemez. Yani modayla da değişiyor biliyorsunuz. Tüm algılar değişiyor. Ama kalıcı olanın dışına da çok gitmemek lazım. Bu güzel bir kaş. Olması gereken kalkış, kalkık kaş şekli bu. Bunu yapmak lazım.
Bununla birlikte tabii bu kaşın kendi içerisindeki oranlarını oluşturdum ben. Bunun dışında bu kaşın e, burunla, gözle de ilişkisi var. Yani sadece kendi içerisindeki kalkıklıkla da bunu çözemeyiz. Gözle de uyumu var, burunla da uyumu var. Bu açılardan uzaklaşırsak yine sentetik donuk bakışlara neden olabilir. Gördüğünüz gibi küçücük bir fark, e, farklılık nasıl sonuçlara neden oluyor? Buradan nasıl sonuçlar çıkabilir? Örneğin bundan daha fazla dışarıda gördüğüm şey dudaklar. Kocaman dudaklar, dolgun dudaklar ama bazıları çok güzel, bazıları yani artık biraz komik olacak şekilde e, oluşmuş. Bir sonrakinde de isterseniz dudağı anlatırım. Yani dudak şekillendirme ve dudağı dolgunlaştırma işlemlerinde neye önem vermeliyiz, ne yapılabilir, neden kaçınmalıyız onları anlatayım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.